Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Grimace Shake parkuru yapıyoruz ve hadi başlayalım.
Karakterim böyle değildi. Şimdi karakterimi ben böyle yaptım diyeceksin.
Karakterimi ben böyle yaptım. Şimdilik. Evet arkadaşlar, öbür checkpoint'imi de aldım. Şimdi öbür checkpoint'ime gidiyorum. Yanımda Ahmet abim var demeyi unuttum. Şu an hadi gidiyoruz. Şaka yaptım da az bir şey. Yani Almanya'dan geldiğim için bu kadar böyle kötüyüm.
Evet arkadaşlar, ben de Ahmet abisiyim diyeyim mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, ben de Ahmet abisiyim.
Evet arkadaşlar, bu checkpoint'i aldım. Şimdi diğerine gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da ben konuşayım. Ee, nasılsınız? Yani iyi misiniz? Bu videoya e, güzel like'larınızı bekliyorum. Güzel video olması için e, uğraşacağız, yani uğraşacağız arkadaşlar Hamza ile ben. Yani abone olun bence bu kanala. Güzel içerikleri var.
Şimdi öbürü buradakini de aldım. Niye böyle sesler çıkıyor? Çok garip.
Video başladı bu arada. Bu arada arkadaşlar yanlış cümlelerimiz olabilir çünkü e, gece saat ertesi gün, yani cumartesidir belki gün. O yüzden e, böyle yanlışlarımız olabilir. Sizden çok özür diliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, sizin oynadığınız, yani Roblox'ta en sevdiğiniz oyun ne? Yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani abone de olun bu kanala.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim.
Sil sil videoyu.
Arkadaşlar bu arada siz e, yani bu videonun yarısı e, böyle konuşmasız olabilir. Çünkü çok fazla konuşacak şey bulamıyoruz. Öyle yani sizden gene çok fazla özür diliyoruz Hamza ile ben. Yani bu arada e, ben konuşabilirim Hamza'nın boş zamanlarında. E, arkadaşlar e, yani sizin Roblox'ta en sevdiğiniz oyun neydi?
Se- bu ses ne biçim geliyor lan? Hop. Konuş Ahmet abi.
Arkadaşlar bu arada e, neden biz nimetin üzerine basıyoruz? Yani bu oyun bence kötü bir oyun arkadaşlar. Nimetin üzerine bastırıyor bizi. Çok kötü.
Nerede nimet var ki?
Her şey dondurmaların üzerine hani basıyordun ya.
He. Doğru. Hain, vatan haini.
Kim?
Oyunun yapımcısı. Nimete bastırıyor.
Aa!
Yok yok. Yok. Çünkü baban kızar. Abim kızar. Boş ver bana.
Evet arkadaşlar, siz bu arada e, Grimace Shake'i ve Grimace e, adamını, yani bu karakteri seviyor musunuz? Brookhaven'da yaptınız mı e, bu adamı? Bu arada size arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, e, sizce Brookhaven'a gelen son güncelleme güzel miydi arkadaşlar? Bence e, son güncelleme en güzel güncellemeydi bence arkadaşlar. Yani daha güzel güncellemeyi görmedim ben.
Bence de, çünkü kodlar falan artık kodlara neredeyse gerek yok.
Evet arkadaşlar, çünkü e, böyle aratıyorsun, istediğin yerden e, istediğin şeyi aratabiliyorsun. Mesela bu Grimace Shake'i e, aratabilirsin arkadaşlar. Yani Roblox'taki her şey var yani e, Brookhaven'da. Artık bence e, bu arada en iyi oyun bence Brookhaven, yani şeyden böyle e, R P oyunları arasından.
Bence de.
Sizce en iyi R P oyunu hangisi arkadaşlar?
Life to Tokyo. Ahmet abim ışığı açmaya gitti.
Abi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu arada bu e, Hamza'nın ilk uzun videosu. Sizce nasıl video? Yani güzel mi, kötü mü, orta mı, çok güzel mi, çok kötü mü, İğrenç mi?
Tövbe tövbe.
Ne ya Allah Allah.
Hayır. İlk videomdan.
Bu arada arkadaşlar e, öbür oyunlarında yani e, öbür parkur oyunlarında bunlar böyle direkt siliniyordu. Mesela gökkuşağı obide veya rahatlatıcı obide bunlar direkt siliniyordu. Burada da aşağı düşüyor gibi arkadaşlar yani. Ama bak şimdi de lollipop'un üzerine bastırıyor.
Ya hak.
Çok kötü bir oyun bence arkadaşlar bu oyun.
Vatan haini oyunu dedim ya.
Doğru.
Haklı <laughs> Ahmet abi.
Evet arkadaşlar. Bu arada e, benim de kanalım var. Scary Bobby on beş kırk beş diye. E, o kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yüz on yedi abone mi ne olmuşuz en son? Bu arada pek fazla e, böyle uzun video atamıyorum ben. Çünkü e, aklıma içerik gelmiyor ama artık içerik geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ahmet abim kendisine içecek dolduruyor. Ya hak.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şey e, A S M R yapalım. Bir dakika Hamza dur bir. Bir dakika hareket etme.
Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Arkadaşlar biliyorum çok kötü oldu. Tamam arkadaşlar e, Hamza geçemediği için e, ben geçiyorum. Şimdi Allah bir dakika.
Evet, ben boşu boşuna geçemedim.
Bir dakika arkadaşlar zormuş harbiden burası. Lan. Ee, arkadaşlar şimdi bir dakika. Buranın bir taktiği olmalı. Bir dakika.
Arkadaşlar, Ahmet abimin kanalının linkini de koyuyorum.
Lan. He bir an ben de yanlış anladım arkadaşlar yani. Ahmet abimin kanalının sağ anladı. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Tövbe tövbe.
Neyse bir dakika. Ha tamam olmuyormuş.
Ee, şimdi hop, hop, hop. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Arkadaşlar hayır. Hop hayır ya. Bir dakika. Seni öldürmeyeceğim Hamza. Allah bir dakika arkadaşlar, şarj çıktı. Heh.
Ya hop.
Heh, tamam. Hadi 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 hadi. Yes yes be.
Ver tamam ver ver oğlum.
Tamam al. Arkadaşlar ben parkurlarda proyum demiştim. Demediysem de şimdi diyorum arkadaşlar. Bunu bir e, yani bir köşeye yazın arkadaşlar. Ahmet Emir Süngü parkurlar prosudur. Bu arada arkadaşlar e, belki yarın veya yarından sonraki gün e, yani Hamza ile birlikte Brookhaven oynayabilirim. Benim de karakterimi görürsünüz. Ana karakterim. Yani e, Brookhaven'da ana karakterimi görebilirsiniz arkadaşlar. E, Hamza'nın da ana karakteri olacak.
Arkadaşlar isterseniz benimle arkadaş edinebilirsiniz. Çünkü ben arkadaş edinmeyi seviyorum.
Evet arkadaşlar, benim de e, arkadaş yani benimle de arkadaş edinebilirsiniz. Ben de önüme gelen tüm istekleri kabul ediyorum arkadaşlar yani.
Burası hazır. Şöyle gelelim zurnanın zurtuna.
Ne?
Yok bir şey. Anlayan anladı.
Bence hiç kimse anlamamıştır.
Bence anlamıştır.
Evet arkadaşlar, bu videoya kaç like gelsin e, Hamza?
Ee, bir bin like bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bu videoya e, Hamza bin like bekliyormuş ve e, bana da yani ben ondan kaç kat e, abone üstünüyüm. Bana bile bin like gelmedi YouTube e, uzun yani videolarıma. Sana nasıl gelecek lan? Ya nasıl gelecek söyle.
Allah. Zaten ben buraya geç.
Ben geçeyim mi?
Ben kendi karakterimi özledim.
Kendi karakterime.
Aha. Çok az kaldı, bitireceğim.
Hı hı.
Orası da ne var? Arkadaşlar bakın, sizin için gecenin yarısında sizin için bak bu parkuru bitiriyorum.
Evet arkadaşlar, yani bizi de düşünün yani ya.
Dur ben yapayım mı? Dur ben yapayım mı? Hamza.
Dur yap yapmaya çalışıyorum. Hop.
Hadi hop oldu.
Bu ne? Neyse.
Şimdi iki taraftan da çıkabilirsin buna. Aa bu ay mor bak senin renginden.
Konuşabilirsin Ahmet abi.
Bu arada şey e, arkadaşlar sizin en sevdiğiniz renk ne? Ve e, Skibidi Tuvalet izliyor musunuz arkadaşlar? Yani diyecek bir şey bulamadım. Aa oyun bitti.
Bitirdim.
Dur şu soru işaretinin ay e, Lucky Block'un oraya gel. Ha, bu arada arkadaşlar e, Hamza'nın ana karakteri böyle.
Arkadaşlar şimdi ben buradan en sevdiğimi alıyorum. <laughs> Allah!
Evet arkadaşlar düştü Hamza. Çok kötü oynuyor.
Ya he he.
Evet ben senin geçemediğim parkuru geçtim.
Bitirmişiz, V I P istiyor.
Ee. Oraya dön. Ne lan? Bu ne lan?
Bak şimdi bana hangisi yakışır?
Uh.
Yok. Yok. Heh, bu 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 bu.
Aa, şu kırmızı gözlüğü denesene. Aa bak bu çok güzel.
Bu çok güzel. Oh, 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 kanat geliyordu.
Ah be. Arkadaşlar benim de böyle bir videom var. Ee, kanata e, bu arada o senin üstünde kalacak. Karakterini bir sıfırla. Ah. Neyse arkadaşlar. E, Hamza bence başka bir oyuna geçelim ya. Bunu bitirdik. Yani bitirdin. Geçelim mi başka oyuna?
Tamam geçelim.
Tamam bir dakika dur bir Hamza.
Durun.
Tamam.
Biz bunu bunu oraya niye hiç gelmedik?
Hadi geldik.
Ben bir daha geliyorum.
Gelmiştik ya hani böyle şey e, demiştim ben e, nimetlerin üzerine niye basıyoruz, dondurmaların üzerine bastık ya demiştim yani.
Ana neyse ben burada.
Bitirmişiz Robux istiyor.
Oğlum. Aga be ilk yer.
Buraya bile giremiyoruz.
Abi şey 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 bir dakika. Dur bir.
Bu havalı.
Dur bir dakika ver bir.
Dur. Buna girme.
Burada Hamza tekrar ay tekrar e, ana karakterinde Hamza.
Aa baksanıza. yirmi saniye sonra bu geliyormuş geri. Neyse boş ver. Şuradan yok. V I P olmasaydı şuradan hız alacaktım ya.
Ama burada şey bir var, ay bir versene. Ya da şey e, şu uçan halıyla bir gitmeye çalışsana.
Bu ne?
Hamza.
Gidiliyor ki. Dur şu çarkı bir daha çevireyim. Hadi bu sefer kanat gelsin. Neyse Almanız.
Alma.
Severiz.
E almadı.
Ya şu gelseydi, şu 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 kanadı istiyorum ben.
Allah bende. Onun için kaç saat videoyu uzattım ben. Senin haberin var mı ya?
Evet. on altı dakika.
on altı dakika.
İnanmıyorsan gel de bak. <laughs> Hayır. He, tamam. Oo, bunu çok of çok güzel.
Bence buna yakışmadı.
Bence de yakışmadı yani. Bu.
E, niye boş boş dolanıyorsun?
Hem Aa, hız yüz. Yuhu. Ya hak. Nasıl uçuyorum ben? Ya. Evet, başa dönmek istiyorum, istemiyorsanız. Evet arkadaşlar, buradan bugün bugünlük videomuz bitmiş bulunmaktadır. Ateş ediliyor bana.